Hayal edin. Evrenimizi oluşturan o görünmez enerji ağı, kuantum alanı sürekli olarak sizin düşünceleriniz, duygularınız ve niyetlerinizle dans ediyor. Bu enerji her an sizden bir sinyal alıyor ve bu sinyal gerçekliğinizi şekillendiriyor. Şu an burada bile aklınızda yankılanan milyon dolarlık bir soru var. Madem ki her an kendi gerçekliğinizi etkiliyorsunuz, neden hayatınız tam da istediğiniz gibi değil? Cevap beyninizde yatıyor. Beyniniz geçmişin bir kaydı gibidir. Bugüne kadar yaşadığınız tüm deneyimler, oluşturduğunuz inançlar sinir ağlarına kazınmış. Çoğumuz otomatik pilotta yaşıyoruz. Bu eski programların bugünümüzü ve geleceğimizi yönlendirmesine izin veriyoruz. Peki ya beyninizi yeniden yapılandırabilseydiniz? Onu yaratmak istediğiniz gerçeklikle hizalayabilseydiniz? Sinir bilim artık mistiklerin yüzyıllardır bildiği şeyi kanıtlıyor. Her düşünceniz biyolojiniz üzerinde doğrudan bir etki yapar. Olumlu düşünceler vücudunuzda sizi mutlu eden kimyasallar üretir. Olumsuz düşünceler ise stres ve kaygı yaratır. Ama işte heyecan verici olan kısmı, eğer çevrenizden daha büyük düşünebilirseniz, geleceğinizin sinir devrelerini henüz gerçekleşmeden yaratabilirsiniz. Bir an için sonsuz olasılıkların olduğu kuantum alanına adım atabileceğinizi hayal edin. Ve deneyimlemek istediğiniz gerçekliği seçebileceğinizi. Enerjinizi o gelecekle o kadar uyumlu hale getirebilirsiniz ki, bedeniniz şimdiden o gerçekliği yaşadığına inanmaya başlar. Bu bilim kurgu değil. Bu dönüşümün yeni bilimi. Size dikkatinizi ve niyetinizi kuantum alanını etkilemek için nasıl kullanacağınızı göstereceğim. Geçmişin duygusal zincirlerinden kurtulup arzuladığınız geleceği kendinize doğru çeken güçlü hisler yaratmayı öğreneceksiniz. Geleceğinizin enerjisine öylesine bağlanacaksınız ki şimdiki anınız o gelecek olacak. Ve bunu yaptığınızda düşüncelerinizin dünyayı nasıl şekillendirdiğini göreceksiniz. Peki geçmişinizin hapishanesinden kurtulmaya ve kuantum alanına adım atmaya hazır mısınız? Kendi kaderinizin mimarı olun. Şimdi derin bir nefes alın, o nefesin ciğerlerinizi doldurduğunu hissedin. Bu nefes gerçekliğinizi değiştirdiğinizin kanıtıdır. Bu an kendinizin yeni ve daha güçlü bir versiyonuna adım attığınız andır. Bu konuşma sadece başka bir konuşma değil, bu sizin yaşamınızda potansiyelinizle ve geleceğinizle ilgili. İçinizdeki o sınırsız gücü ortaya çıkaracaksınız. Her sabah yeni biri olarak uyanıyorsunuz. Gece boyunca vücudunuz milyonlarca yeni hücre yaratıyor. Beyniniz yeni bağlantılar kuruyor. Kelimenin tam anlamıyla dün olduğunuz kişi değilsiniz. Ve bu yaşamınızdaki her şeyi değiştirebilir.
Çoğu insan hayatını otopilotta yaşıyor. Aynı tetikleyicilere aynı tepkileri veriyor. Aynı duyguları hissediyor ve sonra neden hiçbir şeyin değişmediğini merak ediyor. Ama siz farklısınız. Buradasınız ve bu döngüyü kırmaya hazır olduğunuz anlamına geliyor. Gerçeklik nedir? Sadece başınıza gelen sabit bir şey mi? Yoksa sizin yarattığınız bir şey mi? Gerçeklik sizin zihninizin, enerjinizin ve odağınızın bir ürünü. Bunu gerçekten anladığınızda her an onu değiştirme gücüne sahip olduğunuzu da anlarsınız. Düşünceleriniz sadece kafanızdaki rastgele gürültü değil, geleceğinizin yapı taşlarıdır. Sahip olduğunuz her düşünce vücudunuza bir sinyal gönderir ve o sinyal bir duygu yaratır. O duygu eyleminizi yönlendirir. Şimdi kendinize sınırsız bir olasılık alanında yeni bir yol çizme zamanı. Geçmişin zorlukları sizi durdurmak için değil, size ne kadar güçlü olduğunuzu göstermek için var. Hayatınızda üstesinden geldiğiniz her engel, her zorluk sizi yeni bir versiyona dönüştürdü. Şimdi neden durasınız? Bu gücü alın ve bilinçli olarak hayatınızı yaratın. Tam da istediğiniz gibi. Bu sıradan bir mesaj değil. Bu hayatınızın kilidini açan anahtar olabilir. Şimdi kendin olma alışkanlığını bırakma ve yepyeni güçlü bir versiyon yaratma zamanı. Burada bu anın içinde derin bir nefes alarak başlıyoruz. Yeni bir gerçekliğe adım attınız. Hayal ettiğinizden daha büyük bir şeye dönüşmeye hazır mısınız? Evren geçmişinizin hesabını tutmuyor. Başarısızlıklarınızı, hatalarınızı not almıyor. Şu an olduğunuz kişiye, titreşimlerinize, enerjinize bakıyor. Ve en önemlisi şu anda ortaya koyduğunuz her şeye yanıt veriyor. İşte burada asıl güzellik başlıyor. Enerjinizi değiştirebilme gücü tamamen sizin ellerinizde. Bir an durun ve gerçekten mutlu olduğunuz bir zamanı hatırlayın. Hayatın size sunduğu olasılıklar karşısında heyecanlandığınız bir anı düşünün. Bedeninizdeki o hisse geri dönün. Hafiflik, neşe, sanki her şeyin mümkün olduğu o tatlı his. O an farklı bir gerçekliğe adım atmıştınız. Olasılıkların sonsuz olduğu bir dünyada nefes almıştınız. Şimdi gözlerinizi kapatmanızı istiyorum. Evet, gerçekten kapatın. Olmanız gerektiğini düşündüğünüz kişi ya da başkalarının sizden olmanızı beklediği kişiyi unutun. Sadece olmayı istediğiniz kişiyi gözünüzde canlandırın. O versiyonunuzu net bir şekilde görün. Nasıl yürüyor, nasıl konuşuyor, zorluklarının üstesinden nasıl geliyor, başarılarını nasıl kutluyor. Gözlerinizi açtığınızda hayal ettiğiniz kişinin uzak bir rüya olmadığını fark edeceksiniz. O sensin.
Senin özün. Gerçek sen sadece ortaya çıkmayı bekliyor. Tek engel ise bu değişime olan isteğin. Peki bu değişimi nasıl kalıcı hale getiririz? Bu sadece zihinde başlar ama orada bitmez. Tüm varlığınızın, beden, zihin ve ruhun bu sürece dahil olması gerekir. Şimdi düşüncelerinizle başlayalım. Gün boyunca kendinize neler söylüyorsunuz? Sürekli kendinizi eleştiriyor musunuz? Yeteneklerinizden şüphe mi ediyorsunuz? Yoksa kendinizi cesaretlendiriyor, güçlü yönlerinizi kabul ediyor musunuz? Olumsuz düşünceler belirdiğinde onları yargılamayın. Sadece fark edin ve sonra bilinçli olarak farklı bir düşünce seçin. İlk başta garip gelebilir, sahte bile hissedebilirsiniz. Ama unutmayın, beyninizi yeniden yapılandırıyorsunuz. Bu pratikle mümkün ve zamanla zihninizdeki olasılık kapıları aralanacak. Sıra bedeninize geldi. Bedeniniz sadece zihniniz için bir araç değil, kim olduğunuzun ayrılmaz bir parçasıdır. Hissettiğiniz her duygu bedeninize kimyasal bir reaksiyon yaratır. Sevinç, korku, heyecan, öfke. Hepsi vücudunuzda bir iz bırakır. Çoğu insan çevresel koşullara göre hissetmeyi öğrenmiştir. Ama siz öyle değilsiniz. Dış koşullar ne olursa olsun duygularınızı bilinçli olarak yaratma gücüne sahipsiniz. Her sabah uyandığınızda güne hissetmek istediğiniz duygusal durumu bilinçli olarak yaratarak başlayın. Yataktan çıkmadan önce derin bir nefes alın, şükran duygusunu içinizde büyütün. O ideal gününüzü gözünüzde canlandırın ve başarının, sevginin hissini şimdiden hissetmeye başlayın. Vücudunuz gerçek deneyim ile canlı bir şekilde hayal edilmiş olanı ayırt edemez. Bu şekilde bedeninizi bu duygularla eşleşen deneyimlere çekilecek şekilde programlıyorsunuz. Şimdi de ruhani boyuta geçelim. Bahsettiğim ruhaniyet bir dinden ya da belirli bir inanç sisteminden değil, kendinizden daha büyük bir şeyle olan bağınızdan geliyor. Bu meditasyonun devreye girdiği yer. Ancak bu sadece birkaç dakika sessizce oturmak değil, derin dönüştürücü bir uygulama. Bedeninizin, çevrenizin, hatta zamanın ötesine geçmeyi öğrendiğiniz bir yer. Gerçek mucizelerin gerçekleştiği yer burasıdır. Bu noktaya ulaştığınızda artık geçmişinize, alışkanlıklarınıza, sınırlamalarınıza bağlı kalmadığınızı görürsünüz. Saf bilinç haline, saf potansiyele adım atarsınız. Ve bu yerden hayatınız için yeni olasılıkları seçmeye başlarsınız. Geleceğinizin duygularını henüz yaşanmamışken hissetmeye başlarsınız. İşte bu gerçek dönüşümün başladığı andır.
Elbette bu bir seferlik yapılacak bir şey değil. Tıpkı spor salonuna ayda bir gidip formda kalmayı bekleyemeyeceğiniz gibi, bu da günlük bir uygulama olmalı. Eğer her gün 15 dakikanızı meditasyona, görselleştirmeye ve duygusal durumunuzu bilinçli olarak yaratmaya ayırırsanız, kısa sürede hayatınızdaki enerjinin nasıl değiştiğini fark etmeye başlayacaksınız. Şimdi bu yolculuğun sadece zihinsel değil, fiziksel ve ruhsal olarak da sizi dönüştüreceğini unutmayın. Yaşamınıza sihir getiren sizsiniz. Doğal olarak daha fazlasını yapmak isteyeceksiniz. Bu sadece sizi ilgilendiren bir şey değil. Kendi gerçekliğinizi dönüştürdükçe etrafınızdaki dünyayı da değiştirdiğinizi fark edeceksiniz. Enerjiniz, titreşiminiz siz farkında bile olmadan dokunduğunuz herkese etkiliyor. Siz neyin mümkün olduğunun canlı bir örneği haline gelirken başkalarına kendi dönüşümlerini yaşamaları için ilham veriyorsunuz. Ama şimdi büyümekle birlikte gelen zorluklardan bahsedelim. Çünkü siz kendi realitenizi değiştirmeye başladığınızda bu zorluklar karşınıza çıkacak. Kendinizin yeni versiyonuna adım atarken bazen içsel bir dirençle karşılaşabilirsiniz. Bu direnç eski alışkanlıklardan, yerleşmiş inançlardan ya da zihninizin güvenli bölgesinden gelebilir. Aynı zamanda çevrenizdeki insanlar sizin değişiminizden rahatsız olabilirler. Bu tam olarak nerede olduğunuzu gösterir. Büyüyorsunuz. Ama şunu unutmayın. Bu zorluklar sizi durdurmak için değil, sizi güçlendirmek için oradalar. Karşınıza çıkan her engel size ne kadar ileri gidebileceğinizi gösteren bir ayna gibidir. Bir sorunla karşılaştığınızda bu neden benim başıma geldi diye sormak yerine bundan ne öğrenebilirim, bu beni nasıl daha güçlü yapar diye sorun. Zorluklar yeni becerilerinizi geliştirmek ve yeni gerçekliğinizi güçlendirmek için altın fırsatlardır. Ve işte güçlü bir gerçek, karşılaştığınız zorluğun büyüklüğü genellikle diğer tarafta bekleyen fırsatın büyüklüğü ile orantılıdır. Evren size üstesinden gelemeyeceğiniz hiçbir şey vermez. Fiziksel çevreniz de gerçekliğinizi şekillendirmede önemli bir rol oynar. Etrafınıza bakın. Mekanınız kaotik mi, düzenli mi? Dış dünyanız içsel durumunuzun bir aynasıdır. Bu yüzden çevrenizi de dönüştürmeye başlayın. Size ilham vermeyen, artık hizmet etmeyen şeyleri bırakın. Kendinizi ilham aldığınız renkler, objeler ve imgelerle çevreleyin. Yaşam alanınızı hayallerinizin ve arzularınızın fiziksel bir temsili haline getirin.
Sadece fiziksel çevreniz değil, sosyal çevreniz de büyük bir fark yaratır. Etrafınızdaki insanlar sizin enerjinizi şekillendirir. Sizi büyümeye teşvik eden, size inanan ve size ilham veren kişilerle vakit geçirin. Sosyal çevrenizi bilinçli bir şekilde düzenleyin. Unutmayın ki her sohbet, her etkileşim enerjinizi etkiler. Sizi eski kalıplara dönmeye zorlayan insanlara değil, sizi ileriye taşıyanlara yer verin. Ancak tüm bu içsel dönüşüm ve enerji değişimi fiziksel dünyada harekete geçmedikçe yeterli olmaz. Hayatınızı değiştirmek istiyorsanız ilham verici eylemlerle bu enerjiyi desteklemelisiniz. Ancak bu eylemler zorlayıcı değil, yeni titreşiminizle uyumlu olmalı. Doğru zamanda doğru fırsatlar karşınıza çıkacaktır. Bu yüzden farkında olun ve adım atmaktan korkmayın, sonuç ne olursa olsun. Sezginize güvenin, sürece güvenin ve her adımı bir zafer olarak görün. Her küçük başarı büyük dönüşümünüzün bir parçasıdır. Zamanın doğrusal olduğunu düşünmek yerine onun akışkan olduğunu fark edin. Geleceğinizi yaratmak için geçmişe takılıp kalmayın. Zaman sizin vizyonunuzda şekillenir. Her gün olmak istediğiniz kişiymiş gibi uyanın. Yeni gerçekliğinizin içine tam anlamıyla adım atın. Her kararınızı bu varoluş haliyle uyumlu hale getirin. Unutmayın, bu dönüşüm süreci mevcut durumdan kaçmak değil, hayatınızla olan ilişkinizi yeniden tanımlamaktır. Gerçek gücünüz olayların size nasıl tepki vereceğinizi seçme yeteneğinde yatar. Her zorluk, her engel aslında size yeni becerilerinizi uygulama fırsatı sunar. Evren sizi her zaman destekler, ancak bu destek her zaman beklediğiniz şekilde gelmez. Karşınıza çıkan her aksilik aslında daha iyi bir şey için hazırlanmanız gerektiğinin bir işaretidir. Ve işte en önemli gerçek, bu yolculuk tutarlılık gerektirir. Yeni bir realite yaratmak tek seferlik bir iş değildir. Tıpkı formda kalmak için düzenli olarak spor yapmanız gerektiği gibi, yeni gerçekliğinizi de sürekli olarak inşa etmelisiniz. Zamanla bu çaba doğal hale gelir. Beyninizi yeniden düzenlersiniz ve bir zamanlar zor görünen şeyler artık kolaylaşır. Değişiklikler küçük başlar. Belki daha fazla enerji hissedersiniz. Belki daha pozitif olursunuz. Ancak bu küçük değişiklikler birleşir ve bir bakmışsınız bir zamanlar imkansız gördüğünüz bir hayatı yaşıyorsunuz. Büyümenize şüpheyle yaklaşan insanlar olacaktır. Unutmayın, onların tepkileri sizinle ilgili değil, kendi korkuları ve sınırları ile ilgilidir. Sizin işiniz onları ikna etmek değil, kendi yolunuza sadık kalmaktır.
Bu yolculuk sadece dış dünyayı değil, hayatınızı nasıl gördüğünüzü de değiştirecek. Gerçekliğinizi yaratmanın gücüne sahipsiniz. Evren her zaman sizi destekler ve yolculuğunuzda size rehberlik eder. Hayatın gizemli döngüsünde varoluşun bir anlamı olduğunu anlamaya başladığınızda dünyaya katkınızın ne olduğunu keşfetmeye başlarsınız. Ancak bu dışarıdan dayatılan bir görev değildir. Bu gerçek benliğinize daha derin bir uyum içinde olduğunuzda içeriden ortaya çıkan bir ışık gibidir. Amacınız yalnızca ne yaptığınızla ilgili değildir. Kim olduğunuz ve her an, her etkileşimde getirdiğiniz enerjiyle ilgilidir. Zamanla bu hizalanmış hali daha fazla yaşadıkça çevrenizde doğal bir ilham kaynağına dönüşürsünüz. Adeta varlığınızla başkalarına neyin mümkün olduğunu gösteren canlı bir örnek olursunuz. İşte hayatın güzel gerçeği, amacınızı gerçekleştirdikçe gerçekte olmanız gereken kişi haline gelir ve çevrenizdeki dünyada bir dönüşüm dalgası başlatırsınız. Her hareketiniz başkalarına kendi gerçekliklerini sorgulama ve yeni olasılıklar düşünme konusunda ilham verir. Bu kişisel dönüşüm küresel bir değişimin katalizörü olabilir. Düşünün, kendi iç dünyanızı dönüştürdüğünüzde dünyanın da nasıl dönüştüğüne tanık olacaksınız. Şimdi bu yolculukta şükranın yerinden bahsedelim. Şükran, gerçekliğinizi dönüştürmek için sahip olduğunuz en güçlü araçlardan biridir. Kalbinizin derinliklerinde bedeninizde yankılanan bir şükran duygusu hissettiğinizde evrene bolluk, sevgi ve sevinç frekansında bir mesaj gönderirsiniz. Adeta evet, bundan daha fazlasını lütfen dersiniz. Ancak yalnızca büyük başarılar için minnettar olmanız gerekmez. Asıl ustalık zorluklara bile minnettar olabilmektir. Zorlukları büyüme fırsatları olarak görüp onlara şükranla yaklaştığınızda gerçekliğinizi değiştirme sanatında ustalaşırsınız. Her gün şükranla başlayın ve bitirin. Yataktan kalkmadan önce minnettar olduğunuz 3 şeyi bulun ve yeni güne sunduğu fırsatlar için teşekkür edin. Şükran hayatınızda sürekli bir alt takım gibi var olmalı, sizi daima yönlendiren bir pusula olmalıdır. Şimdi de korkuya gelelim. Korku insanların gerçekliklerini değiştirmesini engelleyen en büyük engellerden biridir. Bilinmeyenin korkusu, başarısızlık korkusu, hatta bazen başarı korkusu. Ama işte anlamanız gereken şey şu. Korku sizin düşmanınız değil, bir işaret fişeğidir. Korkuyu hissettiğinizde büyümeniz gereken alanı size gösterir. Ondan kaçmak yerine merak edin. Korku size ne anlatmaya çalışıyor? Hangi sınırlayıcı inancı işaret ediyor? Korkuya direnmek yerine merakla yaklaştığınızda onun üzerinizdeki gücünü azaltırsınız ve bir engelden çok bir rehber olarak onu kullanabilirsiniz.
Bu korkunun diğer tarafında sizi bekleyen şey özgürlüğünüzdür. En çok korktuğunuz şeyler genellikle en büyük başarılarınızı ateşleyen katalizörlerdir. O yüzden ya başarısız olursam diye sormak yerine ya şimdi uçarsam demeye başlayın. Vücudunuzdan da bahsedelim. Bedeniniz sadece zihninizin bir aracı değildir. Varlığınızın ayrılmaz bir parçasıdır. Her gün yaşadığınız her duygu bedeninizde kimyasal bir tepkiye yol açar. Birçok insan vücutlarının geçmiş deneyimlerine ve alışkanlıklarına göre şekillenen kimyasal reaksiyonların insafına kalır. Ama siz burada bedeninizin kimyasını ustalıkla yönetmeyi öğrenmek için bulunuyorsunuz. Gerçek sihir, dış koşullarınız ne olursa olsun bilinçli olarak seçtiğiniz duyguları üretmeyi öğrendiğinizde başlar. Güne başlamadan önce, yataktan kalkmadan önce bilinçli olarak hissetmek istediğiniz duygusal durumu yaratın. Derin nefesler alıp şükran hissedin. Gününüzün ideal olduğunu hayal edin ve başarı, sevgi, mutluluk duygularını sanki zaten oluyormuş gibi hissedin. Bedeniniz gerçek bir deneyim ile canlı bir şekilde hayal edilen bir deneyim arasındaki farkı bilmez. Şimdi iyi hissetmeyi seçin ve bu hisse uyumlandıkça hayatınıza nasıl bir dönüşüm başladığını izleyin. Enerji de aynı şekilde işler. Evrendeki her şey enerji ve siz bilinçli bir varlık olarak titreşmek istediğiniz frekansı seçme gücüne sahipsiniz. Düşünceleriniz, duygularınız ve eylemleriniz evrene belirli frekans yayar. Bu frekans evrenin size yanıt verdiğini belirler. Sevgi, bolluk ve neşe frekansında titreştiğinizde bu deneyimleri hayatınıza çekmeye başlarsınız. Bu yüzden gün boyunca enerjinize dikkat edin. Nasıl hissediyorsunuz? Dünyaya nasıl bir enerji yayıyorsunuz? Eğer enerjinizin düşük olduğunu fark ederseniz bilinçli olarak onu değiştirmeyi seçin. Meditasyon bu dönüşümü başlatmak için güçlü bir araçtır. Derin bir meditasyon pratiğiyle bedeninizin ve çevrenizin ötesine adım atabilirsiniz. Bu alanda mucizeler gerçekleşir. Artık geçmiş alışkanlıklarınızın ve sınırlamalarınızın sizi kontrol etmesine izin vermezsiniz. Bilinçteki bu değişim hayatınız için yeni olasılıklar yaratmanızı sağlar. Geleceğinizin duygularını yaşamadan önce hissedebilir, bu hislerle titreşebilir ve bu titreşimle yeni bir gerçeklik yaratabilirsiniz. Bu süreci ara sıra değil, sürekli olarak uyguladığınızda hayatınızda gerçek değişimler gerçekleşir. Kendi enerjinizi yönetmeyi öğrenerek kendi gerçekliğinizin yaratıcısı olursunuz. Hayatınızın her anında şimdi bu enerjiyi nasıl yönlendireceğinizi seçme zamanı. Hayatınızı değiştirmek istiyorsanız bilinç durumunuzu sadece ara sıra değiştirerek bunu başaramazsınız. Bu bir yaşam tarzı olmalı. Günlük bir uygulama. Küçük başlayın. Her gün sadece 15 dakikanızı meditasyona ayırarak zihninizin derinliklerine doğru bir yolculuk yapabilirsiniz.
Düşüncelerinizin kontrolünü ele alarak duygusal durumunuzu bilinçli bir şekilde yönlendirin ve fark edin ki bu küçük adımlar sizi büyük sonuçlara götürecek. Bir süre sonra enerjinizin değiştiğini hissetmeye başlayacaksınız ve o an daha fazlasını yapmak isteyeceksiniz. Şunu hatırlayın. Bu süreç sadece sizinle ilgili değil. Enerjinizi dönüştürdüğünüzde çevrenizdeki dünyayı da etkilersiniz. Siz titreşimlerinizi yükselttikçe temas ettiğiniz herkes bundan etkilenir. Hayatınızın canlı bir örneği olarak başkalarına kendi yolculuklarında ilham kaynağı olursunuz. İnançlarımız ise bu yolculuğun temel taşlarından biridir. İnançlar zihninizin işletim sistemidir. Onlar deneyimlerinizi filtreler ve hayatınızda neyin mümkün olup neyin olmadığını belirler. Ama unutmayın, inançlar gerçek değildir. Sadece tekrar tekrar düşündüğünüz şeylerdir. Zihninizde alışkanlık haline gelen düşüncelerdir. Güzel olan şu ki bu inançları değiştirebilirsiniz. Bilinçli olarak yaratmak istediğiniz gerçekliği destekleyen yeni inançlar seçebilirsiniz. İlk adım mevcut inançlarınızın farkına varmak. Kendinize şu soruları sorun. Gerçekten kendime inanıyor muyum? Yeteneklerime, potansiyelime güveniyor muyum? Bunları yazın ve objektif bir gözle bakın. Bu inançlar bana hizmet ediyor mu? Hayalini kurduğum gerçekliği yaratmaya yardımcı oluyor mu? Cevabınız hayır ise yeni inançlar seçmenin zamanı gelmiş demektir. Yeni inançları seçerken ilk başta tamamen inanmanız gerekmiyor. Sadece olasılıklara açık olun. Ya hayallerimi gerçekleştirecek kapasiteye sahipsem? Ya bolluk benim doğal halimse? Ya iyileşme gücü zaten içimdeyse? Bu soruların cevaplarını ararken yeni inançlar yavaşça kök salmaya başlar ve her gün bu inançların gerçek olduğuna dair kanıtlar bulmaya başlarsınız. Böylece gerçekliğiniz de bu yeni inançlarla hizalanmaya başlar. Şimdi en önemli noktaya gelelim. Şimdiki an. Tüm gücünüz yalnızca şu anda saklıdır. Geçmiş gitti. Henüz gelecek gelmedi. Elinizde olan tek şey şu andır. Çoğu insan ya geçmişin gölgesinde yaşıyor ya da geleceğin belirsizliğine saplanıp kalıyor. Ancak şimdiki anın farkına vardığınızda bu sınırsız olasılık kaynağına adım atmış olursunuz. Bu yüzden farkındalık önemlidir. Farkındalık zihninizi tüm düşüncelerden arındırmak değil, bu düşüncelerin farkında olmaktır. Zihninizi, bedeninizi, hislerinizi izlemek, onları yargılamadan ve onlara kapılmadan sadece gözlemlemektir. Her anı bilinçli bir şekilde deneyimlemeye başladığınızda hayatınızın daha canlı ve daha zengin bir hale geldiğini göreceksiniz.
Günlük yaşamınıza farkındalık katmanın yollarını keşfedin. Yemeğinizi yerken gerçekten o lezzetleri hissedin. Yürüyüş yaparken her adımınızın yere nasıl bastığını fark edin. Birisiyle konuşurken bir sonraki söyleyeceğinizi düşünmek yerine onları gerçekten dinleyin. Bu farkındalık hali sizi daha duyarlı, daha bilinçli ve daha güçlü bir yaratıcı yapar. Unutmayın ki gerçekliği değiştirmek bir kerelik bir çaba değildir. Bu sürekli bir tekrar sürecidir. Tıpkı bir enstrüman çalmayı öğrenmek gibi tekrar tekrar pratik yapmalısınız. Başlangıçta bu yeni düşünce ve hisler size garip gelebilir. Hatta sahte gibi hissedebilirsiniz. Ama zamanla beyninizdeki sinirsel yollar güçlenir ve yeni inançlarınız kök salmaya başlar. Her yeni düşünce, her yeni duygu beyninizi yeniden şekillendirir. Zamanla bu yeni düşünceler daha doğal ve daha içten hale gelir. Bu yeni gerçekliği kimliğinizin bir parçası olarak benimsemeye başlarsınız. Son olarak bu yolculukta karşılaştığınız zorluklar sizi geri tutmak yerine büyüme fırsatları sunar. Düşerseniz tekrar ayağa kalkın. Kendinizi ne kadar ilerlediğinizi hatırlatın. Sürece güvenin ve kararlılıkla devam edin. Ve bu yolculuğu tek başınıza yapmak zorunda değilsiniz. Kendinizi destekleyici bir toplulukla çevreleyin. Benzer yolda olan kişilerle bağlantı kurun. Zorluklarınızda size destek olacak, zaferlerinizi kutlayacak ve büyümenizi size yansıtacak insanlar bulun. Birlikte yaratmanın gücünü keşfedin. Sonuçta sadece kendi hayatınızı değiştirmekle kalmayacaksınız. Etrafınızdaki dünyaya da ilham vereceksiniz. Dönüşümünüzün dalgaları çevrenize dokunacak ve kolektif bilince katkıda bulunacaksınız. Gerçekliğinizi değiştirme süreci bir başkası olmayı hedeflemekten ziyade özünüzdeki gerçek benliği ortaya çıkarmakla ilgilidir. Toplumun üzerinize yüklediği sınırlandırıcı inanç katmanlarını tek tek soyarak içsel gücünüzü açığa çıkarmaya başlarsınız. Muhteşem, güçlü, sınırsız varlığınız o derinliklerde saklıdır. Kırık ya da eksik değilsiniz. Tam tersine bir tamlık, bir bütünlük hali içinde yaşamı deneyimleyen ilahi bir varlıksınız. Arzuladığınız hayatı yaratmak için ihtiyacınız olan her şey zaten içinizde mevcut. Şimdi bu noktada olduğunuzu fark edin. Eğer bu sözleri duyuyorsanız gerçekliğinizi çoktan değiştirdiniz demektir. Zaten bu inanılmaz yolculuğa ilk adımınızı attınız. Şimdiden eski kalıpları sorgulamaya ve yeni olasılıklara kapılarınızı açmaya başladınız. Peki buradan sonra ne olacak? Hangi yöne gideceksiniz? Cevap basit. Yolculuğa devam edeceksiniz. Her gün ve her an değişim fırsatlarıyla dolu. Düşünceleriniz, duygularınız, eylemleriniz her biri bir seçimdir. Ve bu seçimlerle gerçekliğinizin iplerini daha sıkı tutma fırsatınız var. En yüksek potansiyelinizle uyumlanmak için her gün biraz daha ilerlersiniz.
Eğer odaklanmanız gereken bir alan seçmek zorundaysanız küçük başlayın. Belki sağlığınız, belki ilişkileriniz ya da kariyeriniz. İlk sonuçları görmeye başladığınızda bu ilkeleri hayatınızın diğer alanlarına da yaymaya başlarsınız. Ancak unutmayın, bu bir yolculuk. Geçilecek bir bitiş çizgisi yok. Sürekli büyüme ve evrim içinde bir akış. Bu süreci kucaklayın, tadını çıkarın ve ona güvenin. Gerçekliğinizin yaratıcısı sizsiniz. Şekillendirme gücü parmaklarınızın ucunda. Hayal ettiğiniz o hayat, olmanız gereken kişi olmak için yaratmanız gereken yaşam şu anda size ulaşmaya hazır. Derin bir nefes alın. Olasılıkların enerjisi vücudunuzda dans ediyor. Her bir hücrenize nüfuz ediyor. Evrenin sizi desteklediğini, sizin için çalıştığını hissedin. İçsel bilgeliğinize güvenin. Kendi sonsuz potansiyelinize inanın. Gerçekliğinizi zaten değiştirdiniz. Bu yolculuğa çoktan başladınız. Şimdi tek soru şu. Bu yolculuğa devam etmeye hazır mısınız? Hayallerinizin gerçekliğini yaratmak için gücünüzü tam anlamıyla kucaklayın. Seçim sizin ve ben size inanıyorum. Hayal ettiğinizden daha büyük bir varlık olma, dönüşme ve gelişme gücünüz var. O yüzden şimdi ileri adım atın. Gerçekliğinizi yaratın, yeni yaşamınız sizi bekliyor. Burada olduğunuz için, bu fikirlere açık olduğunuz için teşekkür ederim. Unutmayın, siz muazzam bir güce sahipsiniz ve en büyük maceranız daha yeni başlıyor.